Hanım.
Peki neler yapacağız Hatice Hanım?
Şimdi yoğurt kovasından dekoratif bir kutu yapacağız inşallah.
Evet.
Şimdi bu kutu oğlumun oyuncak kutusuydu.
Evet.
Yoğurt kovaları da olabilir.
Hı hı.
Mandallarımız var, ahşap mandallarımız var. Bu mandalları böyle ikiye bölüyoruz.
Evet.
O şekilde demirlerini çıkartıyoruz. Ahşap mandalları.
Hı hı.
Daha sonra çuval ipimiz var, güpürümüz var, makasımız, silikonumuz, ipimiz, iğnemiz.
Evet.
Bu şekilde dekoratif bir kova yapacağız inşallah.
Evet. Peki o zaman hemen başlayalım mı nasıl yapacağımızı?
Başlayalım. Şimdi Ayşenur Hanım, süremiz kısıtlı olduğu için ben önceden yapıştırmaya başladım. Anlatayım isterseniz.
Evet.
Şimdi yoğurt kovamızın böyle alt kısmında baştan itibaren böyle sırayla ben mandalları yapıştırmaya başladım silikonla.
Hı hı. Evet.
Şimdi mandalımızın bu kısmı alta gelecek şekilde bu şekilde sırayla silikonumu alıyorum.
Hı hı. Evet.
Silikonla birlikte sırayla yapıştırıyorum. Bu işlemi bitene kadar devam ettireceğim.
Hı hı. Tek tek yapacağız bunu.
Tek tek yapacağız inşallah.
Mandallarımızı ayırıyoruz. Ahşap mandallarımız var.
Evet.
Yaklaşık olarak ne kadar kullanmamız lazım?
Mandalı yaklaşık 3 paket kadar kullanmamız gerekiyor.
3 paket kadar kullanmamız gerekiyor. Hı hı.
Daha önceden dekoratif süs olarak kullanıyorduk bu mandalları, hatırlarsanız eskiden.
Evet. Hı hı.
Şimdi bu şekilde her alanda da çalışmalara dahil edebiliyoruz bu mandallarımızı.
Evet.
Ben her zaman ahşaptan yanayım.
Gayet güzel o zaman.
Yani kullanılan malzemelerin, oyuncakların.
Evet, ahşabın ayrı bir sıcaklığı oluyor değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki. O zaman şöyle yapalım. Siz devam ederken biz mutfak kısmına geçelim Emine Hanım.
Evet.